Bu ne lan böyle? Evet, oyunumuz açıldı. Ne? Av modu, hayatta kalanlar ile avcı karşı karşıya, hangi taraftasınız? Yeni Battle Pass, spin var. Kontratlar. Bunlar neymiş lan böyle kontrat falan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Standoff iki videosuna hoş geldiniz. Ee, bugün yeni güncelleme inceleyeceğiz. Bakalım neler gelmiş. Şimdi burada yeni Battle Pass'imiz varmış. Bu ne? O ne lan? Aa, El Primo var lan burada.
El Primo!
Bu ne oğlum? Adamlar El Primo getirmiş lan. Tipe bak. Ondan sonra burada kutularımız var. Oo, silahlar. Pompalı kötü. Fena değil lan bu aslında. Yani. Uzi. Tamam, yine güzel. M dört. Nasıl M dört lan böyle? Yani. Epic lan bir de bu. Sonra aa dur, şunlar var. Oo, Glock. Oğlum ne güzelmiş lan bu. İşlemeleri falan güzelmiş. Ve Mallard var. Bu da böyle bir skinmiş. Fena değil, güzel. Alevli malevli. Tamam, burada stickerlarımız varmış. Bir abla. Bu ne? Yine bir El Primo. Ee, bu ne oğlum? Oo. Bak bu güzelmiş lan. Sonra kartlar var böyle. Tamam, güzelmiş. Şimdi bir Battle Pass'e bakalım. üç yüz lira, bin iki yüz gold. Yani fena değil. Sonra charmlar nerede? Aha burada. Ee, kart var. Para. Oo, güzelmiş lan. Sonra ne lan? Ne var arkasında? Gitar. Sonra Fortnite'daki lama var. Ve güzel. Kötü değil. Şimdi bıçaklara gelelim. Bu ne lan? Oo, beleşe yedi günlük bıçak şeye getirmişler. Güzel abi. Battle Pass almana gerek yok yani, yedi günlük. İyi, güzel. Şimdi böyle bir Dual Daggers var. Fena değil işlemeleri falan. Bu nasıl bir komando? Güzelmiş lan aslında. Sonra abo bu nedir böyle ya? Uf, eldiven ne güzel uyudu lan. Oy, güzel güzel. Ben daha envanter videosu yapmadım değil mi? Eyvah. Sonra şöyle bir Scorpion varmış. Kötü. Karambit White Rose. Yani çok parlıyor.
Yani bu kadar. Aa, dur dur. Bu vardı değil mi? Bak bu güzelmiş lan. Mantis Poison. Bunun kunayisi de var tabi. Güzel abi. Yeşil envanter için. Tamam, sevdim. Ondan sonra yine burada bıçaklar var. Tamam. Görevler beş yüz puan. Yani Exobot bizi domatmak istiyor galiba. beş yüz puan ne lan? Sonra şu ne abi? Spin coin kullanarak çarkı çevirme diye bilmem ne. Spinler R L P geçen, tamam. Silah satıcısı. Tamam, yine bir kutu. Kontratlar, kontratları falan tamamlayın. kırk bir günü varmış etkinliğin. Tamam. Bu ne? Oo. Nasıl eldiven o? He, yine eskiden kalma eldivenleri kullanıyorlar. Tamam. Yani fena değil. İçi kötü ama dışı güzelmiş. Yani kısmen güzel. Sonra burada bir yine Arcane Search var. Eski skinleri tekrardan getiriyorlar. Ee, bu ne? Abo sen ne diyorsun la? Uy. Oğlum bu ne lan böyle? Exobot? Bu ne oğlum? Oğlum çok iyi lan. Ben mi abartıyorum? Çok güzelmiş. Böyle bir skin varmış. Geç. M altmış. Tamam. Ve aa, yine bir eski skin Fiend. Tamam. Başka M on altı Naga. Oğlum bunun ismi çok tehlikeli lan. Naga ne? Ee, soluk mavi. Sonra böyle de bir U M P varmış. Başka silah satıcısı. Token bilmem ne falan. He. Bunlara böyle dönüştürüyoruz. Para elde ediyoruz. Oha oğlum bu fiyat ne lan böyle? Kapat oğlum, çok pahalıymış. Sonra burada skinleri şey yap diyor galiba. Aynen, takasla diyor. Kontratlar neymiş? Ha, bakalım burada bir kutu var. Yani güzelmiş. Altın. Oo. Bu güzelmiş lan. Evet, vallahi beğendim. Şöyle bir charm var. Güzel abi. Sonra şu ne? Ha, bomba skin ama kırmızı. Bu nasıl kırmızı lan? Kanki hiç kırmızılık bir skin değil ki. Oo, bu ne ya?
Kırmızı kırmızı olacak kadar iyi bir skin değil. Burada bir çerçeve var. Güzelmiş çerçeve. Ee, bu ne? Oyuna ha ödül verdi lan. Allah razı olsun, coins verdi. Çok vermişsin ya. Şimdi bunlar ne diyor burada? Battle Pass görevini tamamlayın. Ödeme sistemi olarak herhangi bir satın alma yapın. Ödeme sistemi olarak bilmem gold. Ee, spin'deki tüm şeyleri alın falan. Tabi yine kazık şeyler. Almayayım abi, sağ ol. Sonra başka skinler falan vardı. Onlar şu mu? Aynen. Oo. Fena değil. Oo hocam bu ne ya böyle? Güzelmiş. Yine eski bir skin tabi. Ve ağzında ne var lan? Karambit mi var? Aynen. U S B. Oğlum U S B ne güzelmiş lan. Beyler ne oluyor? Böyle mor eşyalar falan. Hayırdır yani. Ve abo. Oğlum ne güzel lan. Tam böyle var ya, mor kombini bıraktım. Şöyle skinler getiriyor Axlebolt. Teşekkürler. Yani bu gidişle tekrardan mor yapacağıma benziyor. Neyse, burada da abimiz oturuyor. Artist artist. Evet, başka bir şey yok galiba. Fiyatlar kazık bayağı. O zaman bir yeni moda bakalım. Av. Yani çok yaratıcı bir isim yine. Sancum hayatta kalan jeneratörle tam. Ya şey işte ya. Dead by Daylight modunu getirmişler. Yani yaratıcılık var ya. Baksana. Allah razı olsun, yeni bir harita yapmışlar en azından. Bu ne? Avcı bunu almışlar. Oo, üçüncü şahıs. Güzel abi. Garip geldi. Şu kim? Burada ne var böyle? Jeneratörü başlatılıyor. Hmm. Bunları tamir edeceğiz işte. Bu şekilde ne yapacağız? Kapı falan mı açacağız? Bu ne lan? Mini game getirmişler lan oyuna. yirmi geliyor lan. Biz şöyle ilerleyelim. Çok basit ya bunlar. Bir de ne oluyor lan? Ses geliyor. Ortam çok gergin. Oğlum sesler falan geliyor. Ne iş lan? Korkutmayın lan bizi. Birini aldı. Ölünce geri doğabiliyor muyuz? Ne oluyor lan? Işınlandı abla. Gelme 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 gelme. Hop ben şuradan topuk.
Geliyor. Şöyle fake. Tamam sen oraya doğru git abla. Bir saniye şu ne? Oo, silah aldık. Gel lan buraya. Abla mabla dinlemem, hayırdır? He, kaçarsın öyle. Artiste bak. Gel lan buraya. Seni öldürebiliyor muyuz? Hayırdır lan? Oğlum neler atıyor böyle? Silah yok mu? Abla beni görme, abla beni görme. Aa, enayi. <laughs> Tamam. Şuradan topuk hemen. Ben şu jeneratörü mü tamir etsem? Şunu bir tamir edelim. Biri gelince daha mı hızlı oluyor? Mod güzelmiş. O da lan. Işınlandı yine. Geliyor. Abla ne haber? Ulan mermi yok ki. Abla beni görme, beni görme. Beni görme. Beni görme, beni görme. Hayır. Ya. Tekrardan doğabiliyor muyuz? Herhalde doğabiliyoruz ya. Tamam doğduk. Tamam, kapılar açılabilir. Bu ne? Burada böyle bir şey var. Şimdi ne yapacağız abi? Şuradan silah alabilir miyim? Eyvallah. Nerede lan o abla? Eyvah. Tamam biz şuradan topuk yapalım hemen. Buradan ne yapıyoruz? Ha, kapıyı açıyoruz, tamam. Buraya gelin. Lan seni kastetmemiştim, dur. Gelme. Aa öldü lan. Tamam öldürebiliyormuşuz. Güzel. Hadi abi hadi açıl açıl. Ne oldu? Orada bir duraksadılar. Hadi abi hadi. Beni şuradan görmeden.
Gelmiyor değil mi? Geliyor lan. Ya şuradan bir kapı açacağız. Gelmesen olmaz mı? Hani gelme lütfen. Lütfen gelme. Git lan. Lan git. Eyvah, mermi bitti. Lan kaç kaç kaç. Topuk. Dur, silah alma. Aha, ben şuraya gireyim hemen. Lan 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 lan. Hayır ya, öldürdü. Ee, süre bitti. Heh, herkes gitti, bir ben mi kaldım? Yok, bir de bu arkadaş kaldı. O da iyiymiş. Tamam, bir kill aldık. <laughs> Bir kill'i de ben aldım. Yani fena değil. Evet, bu mod da böyleydi. Yani ablayı oynamaya üşendim şu an. Hani gerek yok. Peki farklı değişik bir şey var mı? Değişen ya da eklenen başka bir şey yok. Yani sadece skin getirmişler. Allah razı olsun, o da bir şeydir. Bu arada şunu çok beğendim ya. Bunu galiba alacağım. Ee, görevler kazık derken evet, bu güncellemede bu kadar. Başka bir şey var mı? Yok yani, bu kadar. Bir çark var. Silah satıcısı var. Kontrat var. Bu kadar yani. Skin getirmişler sadece. Evet. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.